Sokak canlarının sularını tamamladık yine. Su kovası devrilmişti. Devrilmesin diye taşlar koyduk etrafına. İnşallah böyle kalır. Burada 6 tane kardeşlerdi. Geldik 2 tanesini gördük. Diğerleri yoklar. Şaşırdık. İnşallah birileri alıp gitmemiştir. Bazen annesiyle beraber gezmeye çıkıyorlar. Çok susamışlar belli. Neredeyse suyun yarısını içtiler. Diğerleri de geldi. Sevindik gördüğümüze. Görüyorsunuz. Gerçekten üzülmüştüm bir ara. Bazen insanlar arabayla alıp gidiyorlar, götürüyorlar. Görüyorsunuz üzerime tırmanıyor. Çok sevimliler, çok susamışlar. Gerçekten çok mutlu oldum gördüğüm için. Görüyorsunuz nasıl su içiyorlar. Sokak canlarını da Allah yarattı. Bizler gibi su ihtiyacı var. Yaşayabilmeleri için gıda ihtiyaçları var. Şimdi beslemeye geçeceğiz. Daha fazla bekletmeyelim çünkü acıkmışlar.